Polis defalarca uyardı ancak terörist uyarıları dikkate almayınca işte böyle etkisiz hale getirildi. Amerika'nın İstanbul Sarıyer'deki başkonsolosluğuna sabah saatlerinde saldıran iki kadından biri vurularak etkisiz hale getirilmiş, diğeri ise kaçarak kayıplara karışmıştı. Polis saldırganların peşine düşerken kadın teröristlerden birini bir bahçede sıkıştırdı. İşte o andan itibaren yaşanan hareketli dakikalar bir cep telefonu kamerasına yansıdı.
Yat yere! Yere yat!
Silahını saldırgana doğrultan polis teröristi defalarca uyardı. Ancak saldırgan yapılan onca uyarıya kulak asmadı. Uyarı ateşi açan polise ısrarla direnen kadın terörist en sonunda vurularak etkisiz hale getirildi ve yaralandı.
Vuruldu.
Kalçasından vurdu. Kalçasından vurdu.